Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi bir yirmi yedi Nisan haftası burç yorumlarınızı yapacağım. Yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bu kart kendini vermişti, hemen aldım. Hangisi gelmiş? Değnek üçlüsü gelmiş. Ölüm kartı, para beşlisi, kupa kralı, aşıklar kartı. Ne güzel kartlar geldi öyle. Ee, ölüm kartına ne güzel mi diyeceksiniz? Şimdi duyar gibiyim. <laughs> Ee, sevgili izleyicilerim, ölüm kartı kötü bir kart değildir. Yani bitmesi gereken bir şeyin, bir durumun, bir hikayenin biteceği ve daha güzelinin başlayacağı söyler. Küllerinizden doğuyorsunuz demektir yani. Ee, kılıç altılısı, güç kartı, kupa dörtlüsü, değnek ikilisi ve denge kartı. Şimdi kartımızı koyalım, kartlarımıza bakalım. Evet sevgili yaylar, şöyle yapalım, oldu. Şimdi bu hafta siz böyle yapmanız gereken bir şey var. Oraya doğru gittiğiniz gözüküyor. Artık sizin için bitirmesi gereken, bitmesi gereken bir konuya doğru bakıyorsunuz. Artık diyorsunuz ki hani bitirmem lazım. Bu konuyu, bu hikayeyi bitirmem lazım. Belki artık işi bitirmek istiyorum. Belki ilişkiyi bitirmek, belki projeyi bitirmek. Belki de, e, yarım kalan bir şeydir, onu bitirmek. Ama ne olursa olsun bitirmek istediğiniz bir şey var. Çünkü aklınıza başka bir şey gelmiş. Yeni bir hikaye gelmiş. Benim için bu hikaye beni hep yarım bırakıyordu. Hep eksik bırakıyordu. Ee, bu hikaye beni mutlu etmiyor. Tamam, çok bekledim ama olmadı. Artık hayalinde yaşamak istemiyorum. Hayalinde beklemek istemiyorum diyorsunuz. Her ne kadar gözünüz ondan başkasını görmese de, o işten başkasını, o ilişkiden, belki de o eğitimden, yani ne sizin için çok önemliyse artık diyorsunuz hani ne kadar önemli olursa olsun benim hayrıma değil bu. Ben, e, bir faydasını görmüyorum. Sadece düşünmekle kalıyorum ve hayatımda yok. Yani bu artık bu hayali aklımdan çıkarmam gerekiyor, bitirmem gerekiyor diyorsunuz. Yarım kalmak istemiyorum. Biraz bitirirken aslında canınız yanıyor ama O kadar değerliymiş ki bu hikaye sizin için ama artık bu hikayeden gitmek zorundayım diyorsunuz. Çünkü beni birçok kısmet bekliyor. Kısmet ayağımın dibinde, ben bunu yeni fark ettim, yeni gördüm. Ee, hiç beklemediğim bir şeydi dediğiniz bir hikayeye doğru gitmek istiyorsunuz. Artık neyi daha çok e, sevdiğinizi, neyi daha çok istediğinizin farkına varacaksınız bu hafta. Belki aşıklar kartıyla yeni birisine aşık olmuşsunuzdur. Eski beklediğiniz bir aşk vardır, onu bitiriyorsunuzdur. Çünkü böyle yarım kalmış bir vaziyette nasıl daha devam edebilirim, ilerleyebilirim diye olabilirsiniz. O yüzden kısmet ayağımdayken aşık olmak ve onu yaşamak istiyorum ve e, gitmek istiyorum. Aşka yelken açmak ve aşka doğru sürüklenmek, sevdiğim işe sürüklenmek, belki sevdiğiniz işe, belki sevdiğiniz ilişkiye, sevdiğiniz kişiye doğru artık çekim hissediyorsunuz ve güçlü bir aşk yaşayabilirsiniz bu kişiyle. Burada biraz gecikmişlik var. Yani aslında bunu yapmakta çok geciktim. Şimdi ne olur bilmiyorum. Ee, ikimizin de tadı kaçtı. Biraz hani belki birisiyle aşk yaşamak istediniz ama burada hep ertelemiş olabilirsiniz. Şimdi artık e, tamam, kendimi buldum, kendim kısmet yanımdayken artık onunla bir şeyler yaşamak istiyorum dediğiniz kişiye teklifle gidince biraz yüzünüz düşebilir, moraliniz düşebilir, moraliniz bozulabilir. Güçlü bir aşk yaşayacakken, birbirinize çekim gücünüz çok fazlayken e, zamanında bu enerjiyi kaybetmiş, hani zamanında bu ilişkiyi başlatmadığınız için şimdi artık e, biraz red yiyebilirsiniz diyebilirim. Çünkü sizin e, hani bir başkasıyla olmanız veya bir başkasını düşünmeniz rahatsız verecek gibi gözüküyor karşı taraftaki kişiye. O yüzden kabul etmeyebilir, biraz e, dengesini kaybedebilir ya da siz dengenizi kaybedebilirsiniz. Hani böyle beklemiyordum. Bizim birbirimize çekim gücümüz fazlaydı. Ben teklifle gittiğim zaman kabul edileceğimiz diye tahmin ederken aslında kabul edilmedim. Bu da benim biraz moralimi bozdu diyebilirsiniz. Ee, biraz dengenizi bozabilir, biraz dengenizi kaybedebilirsiniz. Bu hani hem ikili ilişki de olabilir, ikili iş anlaşması da olabilir. Bu kişiyle iş anlaşması, iş görüşmesine gidebilirsiniz. Hani şurada bir yolculuğunuz var. Belki iş konuşması yapacaksınız. Kesin gözüyle bakıyorsunuz, iş anlaşmasını kesin ben alırım, ben, ben yaparım diyorsunuzdur ama işte işler bozulabilir burada. Çünkü e, istediği ücret olabilir. Hani istediği ücrette anlaşamayabilirsiniz ya da istediği e, koşullar her neyse burada bir istediği gibi olmayacak o kişinin de sizin de istediğiniz gibi olmayacak gibi bir şeyler dengesini kaybedecek gibi. Yani umduğunuzu bulamayacaksınız. Ortaklık anlaşma da e, olmayacak gibi ama ikili ilişkide olmayacak gibi de daha sonra belki bir ışık yanabilir aklınızda. Daha sonra orada bir orta yolu bulabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey sevgili izleyicilerim. Bakın, kısmet ayağınızda, ikili ilişkilerde, ikili ilişkilerde şu dengeyi tutturursanız aslında Bir şeyleri başarabilirsiniz. Bu sizin elinizde kalmış bir şey gibi gözüküyor. Bunu diyebilirim net bir şekilde. Şimdi en çok etkiyi hangi burç daha fazla alır diye bakacak olursak yükseleniniz, güneşiniz ve ay burcunuz. Bunlardan birisi ise yani e, su grubu ağırlıklı ilk önce yengeç, akrep ve balık e, ve de aslan, yay, e, bir de ikizler burcumuz var. Bu gruptansanız daha fazla etki alabilirsiniz. Ve de karşılaştığınız, muhatap olduğunuz insanlar da böyle olabilir. Bu burçtan olabilir. Yani ayrıldığınız kişi veya da karşılaşacağınız kişi, sevgili olacağınız kişi veya ortağınız bu burçlardan birisi olabilir gibi gözüküyor. Yani su grubu, yengeç, e, akrep, balık, yay ve e, aslan, bir de ikizler burcu. Şimdi gelelim bir de bilinçaltınıza bakalım. Bilinçaltınız ne söyleyecek? Baskın. Ne çok baskın çıktı bu hafta. Birçok kişiye baskın çıktı. Dönüşüm, hiçlik ve düşünmek. Demek ki bu hafta bu böyle bir bilinçaltınız düşünmeyle, bir şeyleri yoluna koymak, olmayan bir şeyi e, düşünüyor olabilirsiniz. Artık bir şeyleri değiştirip dönüştürmek istiyorsunuzdur. Belki hayatınızda bir şey yakaladınız ya da bilinciniz açıldı. Belki bir şeyi gördünüz ya da farkındalığınız açıldı. Bir ortam, e, bir ortamda ya da bir hikayede bir şeyi fark ettiniz. Bu farkındalıkla kendinizi değiştirip dönüştüreceksiniz gibi gözüküyor. Yani hayatınızı artık e, tamamıyla değiştirmek istiyorsunuz. Belki bakış açınızı, belki e, duruşunuzu değiştirmek istiyorsunuz. Artık hani bu gittiği yere kadar gitsin değil de artık madem böyle olmuyor, bir şeyler tıkandı, ben de kendimi bir reset atarım, yenilerim dediğiniz enerjilerde olacaksınız. Çünkü orada da hiçbir şey yok. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Bir türlü bir şeyi yoluna koyamıyorsunuz gibi gözüküyor. Bir değişim, dönüşüm şart dediğiniz ve kendiniz için kendinizin en iyi versiyonunu ortaya çıkaracak şekilde bir değişim, dönüşüm yaşatmaya çalışıyorsunuz kendinizi. Yani bilinçaltınız sizi bir değişime, dönüşüme götürüyor. Ve kendinizi olmayan şey değil de düşünerek daha mantıklı bir yol izlemeye karar verdiğiniz gözükecek bu hafta. Yani bir şey artık yoksa yoktur. Yani e, olmayan bir şeyi niye düşünüyorum?
Yok olan bir şeyi niye düşünüyorum diye, madem öyle artık düşünmek istemiyorum, kendime yeni bir hayat çizgisi kuracağım, kurmak istiyorum dediğiniz enerjilerde olacaksınız. Bir şeyleri artık hayatınızda elle tutulur, gözle görülür olsun istiyorsunuz. Böyle hayal olarak değil, olmayan bir şey düşünmek değil, hiçliği düşünmek değil, varlığı düşünmek istiyorsunuz. Evet, duygularınız ne alemde diye bakmak istediğimde aşk çıktı, uzaklaşmak çıktı, çocuk çıktı ve de anahtar. Şimdi sevgili yay burçları, burada demek ki böyle artık çok aşık olduğunuz birisinden uzaklaşmaya karar verdiniz. Hani belki gözünüz hiçbir kimseyi görmüyor. Aşktan başkasını gözünüz görmüyor. Ve artık aşık olmak istiyorsunuz. Belki de aş-, hani aşık olduğunuz birisinden uzaklaşmak istiyor olabilirsiniz. Ee, belki birisine aşıksınızdır da çocuğu vardır ya da çocuğunuz vardır. Ee, hani, e, belki birlikte ortak bir çocuğunuz var. Aşık olduğunuz eşinizdir belki. İşte, e, uzaklaştıysanız çözüm yolu sende diyor. Eğer aşkı bulmak, eğer yeni bir aşk da arıyorsanız, yeni bir başlangıç, sıfırdan bir başlangıç, bir bebek gibi yeniden aşkınızı dünyaya getirmek, e, yeniden, çünkü burada aşıklar kartı da vardı. Yeniden aşık olmak istiyorum ya da e, eşime yeniden aşık olmak istiyorum. Diyor ki burada her şeyin anahtarı senin elinde. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun diyor. Bir bebek mi istiyorsun aşkını tazelemek için? Bebek de yapabilirsin. Eğer ki hiç yaşam, hani bir ilişki almak istiyorsunuzdur, hiç yaşamamışsınızdır. İlişki mi almak istiyorsun? Anahtar senin elinde diyor. Ee, ev bir aşkı, aşktan uzaklaşmak senin elinde, bir aşkı bitirmek senin elinde, bir aşkı başlatmak senin elinde. Yani kısacası ne istiyorsan senin elinde. İste olsun, iste değiştir, dönüştür, iste aşk yaşa, iste e, mutluluğu yaşa. Yani ne istersen onu yaşa, her şey senin elinde demiş kartlarımız. Ne güzel demiş değil mi? Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Ne söyleyecek? Bu haftaki gündemleriniz ne olacakmış? Bir göz atalım iş, meslek, kariyer konusunda. Ateş onlusu. Ateş ası, ne çok ateş, ateşlerden gittik. Hadi seni de alalım. <laughs> Ateş ikilisi. Hep ateş, hep ateş. Zaten siz de bir ateş burcusunuz sevgili yaylar.
Evet, demek ki hıphızlı gelişen bir olay olacak gibi gözüküyor. Burada e, çok hızlı bir şey olacak. Bir anda hayatınızda bir şey yaşayacaksınız. Sanki bir anda olacak. Her şey bir anda olacak. Böyle bir anda bir şey tamamlanacak sevgili izleyicilerim. O kadar hızlı olacak ki e, nasıl desem biraz sarsılacaksınız. Yani çok fazla üzerinize sorumluluk alabilir. Alabilirsiniz. Çok fazla yük, çok fazla sorumluluk, çok fazla iş binebilir bir anda. Burada diyor biraz sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Stresli, e, biraz streslenmekten, aşırı stres e, yaş- yapmaktan biraz sanki stresli bir iş, meslek, kariyer hayatınız olacak gibi. Bu hafta biraz yoğun tempoda mı çalışacaksınız? Bir şeyin başlaması için çalışıyor musunuz? Bakın ateş ikilisi, ikili görüşme, bir şeyi başlatma, bir şeyin sorumluluğunu alma. Yani sürekli görüşmeler mi yapacaksınız sevgili izleyicilerim? Görüşme yapıp ikili anlaşmalar, ikili uzlaşmalar ama bir konuyu tamamlıyorsunuz fakat çok fazla sorumluluk sahibi olacaksınız gibi gözüküyor. Bu kadar sorumluluğun üzerinde fazlasıyla yük bulunup biraz strese girebilirsiniz diyor. Bu konuda yardım edecek biri varsa yardım kabul edin. Sakın çekinmeyin demiş kartımız. Güzel başlangıçlarınız olsun. Harika bir başlangıç olacak. Yalnız biraz uzun uzun oturun düşünün diyor bu konuda. Çünkü hani ateş enerjisi, anilik demek, hız demek, çabucak demek. Yani bir anda oldu bittiye getirmeyin. Biraz sakin olun, strese girmeyin. İyice düşünün. Hani bir şeyin vakti geldi de yapmak zorundayım diye kendinizi zorunlu hissetmeyin. Çok hızlı enerjilerinizdesiniz. O kadar akıcı bir enerjiniz var ki kendinizi böyle strese sokabilirsiniz. O yüzden kendinizi üzmeyin, incitmeyin. Her şey olacağına varsın deyin. Çünkü zaten bir şeyler tamamlanacak, bir şeyler yoluna girecek. Kaldı, hani stresle kaldığınız, kendinizi gerdiğiniz yanınıza kâr kalmasın sevgili izleyicilerim. Çok çok dikkat edin kendinize, olur mu? Sakinliğinizi koruyarak biraz dinlene dinlene, hemen değil de biraz düşünerek, zaman isteyerek hemen karar verip bir şey ya da yanınıza birilerinin yardımıyla yardım etmesini isteyerek de bu işleri halledebilirsiniz. Oraya koşuştur, buraya koşuştur derken çok yorgun düşeceğiniz, yoğun bir tempoda çalışacağınız hafta. Ama güzel olacak mı? Olacak tabii ki. Güzel ikili anlaşmalar, el sıkışmalar, uzlaşmalar, yeni başlangıçlar sizi bekliyor diyebilirim. Şimdiden e, başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum. Her neyle uğraşıyorsanız sevgili yaylar. Evet, e, işiniz rast gitsin. İşiniz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Umarım böyle yolunuz açık olur. Çabucak yaparsınız. Ne yapıyorsanız altta da yorumları yazarsınız. Beni de bilgilendirirsiniz diye düşünüyorum. Evet, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.